Türkiye'yi güney sınırları boyunca kuracağı bir teröristanla dize getireceğini düşünenlere yeni kabuslar yaşatacak hazırlıklarımız var.
Yerel seçimlerde özgüven kazanmış, önünde seçimsiz 4 yıl olan bir hükümet. Ekonomide toparlanma emarelerinin çok daha net görüldüğü bir düzlük. Bu yaz PKK terör örgütünün Irak'taki yapılanmasına son darbeyi vurmak için mükemmel bir alan sunuyor olabilir.
İnşallah bu yazın Irak sınırlarımızla ilgili meseleyi kalıcı olarak çözüme kavuşturmuş olacağız.
Bugün artık terör örgütünün karşısında savunma sanayinde %80'lik yerlilik oranını yakalamış bir Türk Silahlı Kuvvetleri var. Özellikle SİHA'lar örgütün korkulu rüyası. İşte bu konjonktürde PKK ve hamilerinin elindeki fırsat geride bıraktığımız kış aylarıydı. Hava şartlarından ötürü operasyona çıkamayan SİHA'ların yokluğundan yararlanıp üst saldırılarıyla Türkiye'yi yıldırmaya çalıştılar. Geriye verdiğimiz şehitlerin acısı kaldı ama Türkiye kararlılığından bir şey kaybetmedi. CHP'nin iç kamuoyunu kışkırtmaya çalışarak verdiği desteğe rağmen o tren kaçtı.
Suriye sınırlarımız boyunca 30-40 kilometre derinliğinde bir güvenlik koridoru oluşturma irademiz bakidir.
Peki Türkiye'nin Irak'ı terörden temizleme stratejisinin merkezinde ne var? İnşa edilecek Ovaköy Sınır Kapısı ve Kalkınma Yolu projesi. Bunlar teröre set olabilir mi? Türkiye çalışmalara hız verdi. Ovaköy'den çıkıp 1200 kilometrelik demir yolu ve otoyol hattıyla Basra Körfezi'ne ulaşacak yol, PKK'nın Irak-Suriye bağlantısının kesilmesinde doğal set görevi yapacak. O güzergahtaki terör yuvaları yok edilecek. Kalkınma Yolu projesi trilyon dolarlık körfez sermayesini Avrupa ile bağlayacak. Ancak önce Kandil, Sincar, Mahmur ve Süleymaniye'deki terör yuvalarının yok edilmesi gerekiyor. Çünkü bir ticaret yolu için güvenlik olmazsa olmaz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Nisan ayında Irak'a yapması planlanan ziyaretle birlikte somut adımlar gelebilir. Ovaköy ticaret hattı Fişhabur üzerinden Telafer'e, oradan Musul ve Kerkük istikametini izleyerek Bağdat'a uzanacak. Yani yolun en kilit kısmı bölgesel yönetimin sınırları içinden geçiyor. Yüksek gelir PKK'nın temizlenmesi açısından, Erbil yönetimi açısından da bir motivasyon kaynağı. Yol Türkiye ile ilişkilerin sağlığı açısından da önemli olacak. Küresel petrol ve global finans rezervlerinin %40'ını elinde bulunduran Körfez ülkeleri, Batı ülkeleriyle ticaretlerini Kızıldeniz ve Süveyş Kanalı üzerinden yapıyor. 17 milyar dolarlık karayolu ve tren projesi olan kalkınma yoluyla Körfez sermayesine ait ürünler sadece 10 saatte Irak'ı aşıp Türkiye'de olacak. PKK Irak'ta hiç bu kadar dezavantajlı olmamıştı.